Ne halt yiyorsun lan sen burada?
Babam yaşıyormuş. Ben bunu böyle mi öğrenecektim?
Bana bak. Seni gebertirim. Hasan! Al şunu telefonunu. Ver telefonunu. Ver! Ver! Git kapıyı da kapat.
Ne yapacaksın? Beni de mi yollayacaksın annem gibi?
Kes sesini. Seni gebertirim dedim. Ne işin var lan senin burada?
Bunu ben böyle mi öğrenecektim ya?
Sus lan!
Ne var içeride? Ne yapıyorsun sen? Ne saklıyorsunuz içeride? Aç şu kapıyı.
Aç kapıyı dede.
Sus diyorum bak, çok fena yapacağım.
Bırak şimdi bunları. Nasıl öldü dersiniz?
Nasıl girersin lan sen buraya?
Yaşıyormuş. Ben böyle mi öğreneceğim?
Gel buraya diyorum.
Nasıl yaparsınız bunu dede?
Ne gördün lan sen? He? Ne işin var senin burada?
Beni de mi hapsedeceksin? Yollayacak mısın annem gibi? Bunu benden nasıl saklarsınız?
Alçalt sesini.
Aç kapıyı dede. Açacaksınız. Herkese yalan söylüyorsunuz.
Sesini alçalt.
Bırak şimdi.
Yıldız, gel buraya, bir şey söyleyeceğim.
Ne? Ne oluyor? Aa. Kuzey'in sesi değil mi o?
Bir şey konuşmamız lazım, gel.
Kuzey bağırıyor Tuna. Ne, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Tuna aç kapıyı! Tuna aç! Ne yapıyorsunuz oğluma? Aç kapıyı! Tuna!
Talat ne oluyor? İçeri geçin hemen. Hemen dedim. Hiç kimse yukarı çıkmayacak. Ne oluyor?
Gel.
Aç kapıyı!
Gel buraya. Gel lan buraya. Alçalt o sesini.
Alçaltmıyorum.
O şımarıklığı git de Barbaros'a yap sen. Çok kıymetlisin sen o evde. Neden? Çünkü dedenin sülalesinde erkek yok da ondan. Aha, gör.
Gördü. Gördün değil mi?
Bana bak Tuna. Bu bu odadan çıkmayacak. O Kartal Efendi de gelecek, yediği haltı temizleyecek.
Sen de mi yalan söyledin bana?
Kuzey yalvarırım benim için sus ne olur sus.
Yalancısın sen, yalancı!
Kuzey ne olur sus annen için en azından. Bak onu aşağı kilitlemek zorunda kaldım. O orada sen burada yaygara çıkarıyorsunuz. Selin uyanacak şimdi.
En azından annem bilmiyormuş. Zaten sadece annem var benim. Hiçbiriniz benim bir şeyim değilmişsiniz. Dedem canımı acıtmadı ama sen benim canımı acıttın. Sen başkaydın ya. Ya da ben öyle sanmışım. Şş, bırak, bırak sarılma. Dışarı çık.
Yapma.
Dışarı çık. Çık dışarı!
Hala. Halacığım.
Hala deme bana. Kimse bana hala demesin. Ben artık hala olmak istemiyorum.
Niye bir şey sormuyorsun?
Burada değil. Götür beni dedin ya yukarıda. Şimdi niye tedirgin oldun?
Ben artık kaldıramıyorum bunları.
Bu bir yardım çağrısıysa yardım etmeye çalışırım. Anlat. Kurtul yüklerinden. Barbaros abimin yaşadığını söyledin, değil mi?
Söylediysem yakında duyarsınız zaten. Gereğini de yaparsınız. Yaşatmak için zor belayı yanınıza aldınız. Hemşireyi bile öldürürsünüz siz. Başka bir şey bilmezsiniz.
Öyle biri olsam daha mı kolay olacak senin için? Daha mı kolay ihanet edeceksin güvenime? Sana olan minnet borcum.
Alemi titretmişim. Kartal façamı bozuyor. Azize'nin kardeşi ölmeyecek. Bu kız istediklerimi yapana kadar ölmeyecek. Kuzey bir şey yollamıştı. <clears throat>
Kartal, şu an odanda değilsin. Bunu izlediğinde keşke olsaydım diyeceksin. Kardeşimin katili abin. Ama ondan önce babamın ve annemin katili. Ama sadece o değil, hepiniz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.